Merhaba arkadaşlar. Fiat Bravo aracımızın gizli özelliğini göstereceğim. Fakat bu dijital kliması olan Fiat araçlarında var sanırım. Punto'larda, Siena'larda, pardon, Linea'larda, Doblo'larda deneyebilirsiniz. Arka cam rezistans tuşunu on yirmi saniye kadar basılı tutuyoruz. Yani bazen az bastığımda olmuyor. O yüzden deneyerek e, bakabilirsiniz. Şu an tuşu bırakıyorum. Böyle bir ekran verecek. Sonra arka cam rezistans tuşuyla sol taraftaki ekranı otuz yediye alıyoruz. Arkadaşlar bu sayıların hepsi birer gizli kod ama hangisi ne işe yarıyor tam olarak bilmiyorum. otuz yediye aldığımızda aracımızı çalıştırıyorum. Şu an gördüğünüz gibi devir binin altında. Burada sekiz gösteriyor. Yani şu an araç sekiz yüz devirde. Gaza basıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an dijital olarak devri klima saatinden görebiliyoruz. Mesela şu an iki bin devire sabitledim. Görüyorsunuz araç iki bin iki bin beş yüz devir arası. Dijital saatimizde de görebiliyorsunuz. Gazı bırakıyorum. Yine tekrar sekiz yüz devirde. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Farklı özellikler, farklı bir şeyler yapmaya çalıştıkça paylaşmaya devam edeceğim. Takipte kalın.